Merhaba, Tales sınavına girecek 9. sınıf öğrencileri. Sizlerin hazırlık yapmanız için bu videoyu hazırladım. Buyurun sorulara. Yukarıdaki 5x5 tipindeki kareler içine 1, 2, 3, 4, 5 rakamları her satır ve her sütuna bir kez kullanılarak doldurulacaktır. Buna göre A, B, C'nin yerlerinde olması gereken rakamları bularak toplamlarının kaç olduğunu aşağıdan seçin diyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada nereden başlayacağımız önemli. Genelde en çok rakamın veya sayının olduğu sütun, kolon, satır neyse oradan başlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şurada bir A var. Bu sütunda 2, 3, 4 kullanılmış. Geriye ne eksik? A'nın olduğu yere ne yazabilirim ben? 1 veya 5 yazabilirim. A'nın olduğu yere 1 yazarsam buraya 5 yazmam gerekecek ama üstte 5 olduğu için yazamam. Demek ki arkadaşlar A'nın olduğu yere benim 5 yazmam gerekiyor. A'nın olduğu yere 5 yazarsam otomatik olarak aşağıdaki boşluğa da 1 gelmesi gerekiyor. Peki C'nin olduğu yere kaç yazacağım? Şimdi C'nin olduğu yere ne yazabilirim? Bu sütunda eksik olan ne var? C yerine 1 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir. Değil mi? Normalde olması gereken onlar. Ama 3 ve 4 C'nin sağında ve solunda olduğu için C'nin olduğu yere mutlaka 1 gelmesi gerekiyor. O zaman boş kalan yere de 5, pardon 1, 2, 3, 4, 2 yazmamız gerekiyor. Evet. Bu satırı tamamladık. A5, C de 1'miş. Sonra arkadaşlar diğer boş kalan yerlere bakmam gerekiyor. Şimdi B'nin olduğu yere kaç yazabilirim'e baksak olur mu? Bakalım. Oho, burada her şey eksik. Peki arkadaşlar, şuraya kaç yazabilirim ben? 3, 2, 5 var bu satırda. 1 veya 4 yazabilirim. Değil mi? 4 tam altında olduğu için buraya ancak 1 yazabilirim. 4'ü buraya yazabilirim. Burada bakın 1 eksik hemen çıktı. Şimdi Alt satıra bir bakalım arkadaşlar. 4, 5, 1 var. Geriye ne kaldı? 2 ile 3 kaldı. Burada 2 olduğuna göre ancak buraya 3 yazabilirim. Buraya da 2 yazabilirim. Şimdi bakalım. B'nin olduğu yere ne yazabilirim? 1, 4, 2, 3 ile 5 kaldı. Buraya ancak 3 yazabilirim. Çünkü 5 bu satırda var. B'nin olduğu yerde ancak 5 yazabilirim. O zaman bizim rakamlar ne oldu? A yerine 5, B yerine 5, C yerine de 1 geldi. Sonuçta toplam 11 oldu arkadaşlar. Bu tip soruları çözmek için sudoku çalışırsanız daha rahat çözebilirsiniz. Diğer sorumuza bakalım. A artı B kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bunu şöyle sayılar bir tarafa, değil mi? Bilinmeyenler bir tarafa şeklinde atarsak daha rahat çözebiliriz. Çünkü bize A artı B'yi sormuş. Tek tek A veya B'yi sormamış. Şöyle yazabiliriz. 1 bölü 2, değil mi? Sonra eksi 1 bölü 12. Bunu karşıya attım. Sonra 5A'yı karşıya attım. Artı geçti. Bir de 5B var. Nasıl çözeceğiz bunu arkadaşlar? Bunu hızlıca şöyle çözebiliriz. Bunu 6 ile genişletirsek 6 bölü 12 olur. Bu da 5 bölü 12 olur arkadaşlar. Değil mi? 6'dan 1 çıktı. 5. Sağ tarafı da 5 parantezine alırsak A artı B olur. Burada 5'ler birbirini götürür. A artı B ne kalır arkadaşlar? A artı B'miz de 1 bölü 12 olarak ortaya çıkmış olur. Diğer sorumuza bakalım. A bir gerçel sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerinde A'nın 2'ye olan uzaklığı artı 6 birimdir. Buna göre mutlak değer içinde A kaçtır? Şöyle arkadaşlar. 2 A'nın 2'ye olan uzaklığı, yani 2 ile A'nın farkı neymiş arkadaşlar? A artı 6 imiş. Değil mi? Bu da ne yapar? 2 eksi 6 eşittir 2A yapar. Buradan A eşittir eksi 2 çıkar. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Mutlak değer A'yı sormuş. Buradan mutlak değer A'mız da 2 olur. Yani aradığımız cevap A seçeneği olur. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. X eksi 2 bölü x eksi 4 eşittir x eksi 6 bölü x eksi 5.
Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Değil mi? Görüldüğü üzere. Yazalım. X eksi 5 çarpı x eksi 2 eşittir. Şöyle biraz düzgün yazalım. Eşittir x eksi 4 çarpı x eksi 6. Buradan çarpalım. X kare eksi 5 eksi 2 daha eksi 7x 5 kere 2 10 artı 10. Bu taraf tamam. Diğer tarafa bakalım. X çarpı x x kare eksi 4 eksi 6 daha eksi 10 x 4 kere 6 24. X kareler birbirini götürdü. 7x ile 3x'i değil mi? 10x karşı atarsak artı yapar. 3x olur. Buradaki 10'u karşıya atarsak eksi geçer. 14 olur. 24 eksi 10'dan 14. X eşittir 14 bölü 3 olur. E seçeneğiymiş. Yukarıda her pozitif doğal sayının kendisi kadar tekrarlandığı bir sayı dizisi verilmiştir. Arka arkaya gelen iki terimin toplamı 21 olduğuna da sayı dizisinin baştan itibaren kaç terimi vardır diyor. Şimdi şöyle gidecek arkadaşlar. Bir tane 1, 2 tane 2, 3 tane 3, 4 tane 4, 5 tane 5, 6 tane 6, 10 tane 10, sonra 11 tane 11 olacak. Toplamları nerede 21 olur? Burada. Bize 11'in kaçıncı terim olduğunu soruyor. Bu tip sorularda arkadaşlar birden n'e kadar sayıların toplamını içeren formülü genelde kullanırız. O da unutmayın her zaman lazımdır. N çarpı n artı 1 bölü 2'den bulunur. Şimdi burada arkadaşlar bakalım. Buraya kadar bir tane 1, 2 tane 2, 3 tane 3, 4 tane 4, 5 tane 5 gidiyor. Yani birden n'e kadar sayıların toplamı gibi. Burada 10'a kadar olan sayıların kaç tane olduğunu bulalım. Bunu da nasıl buluyoruz? 10, yani n eşittir 10 diyelim. 10 diyelim çünkü burada n 10. N çarpı n artı 1, 11 bölü 2. Ne yapar bu da arkadaşlar? Sadeleştirdik. 5, 55 yapar. Demek ki 10, 55. sayı. O zaman 11'de ne olur arkadaşlar? 56. olur. Bu kadar basit yöntemle çözebilirsiniz. Diğer soruya bakalım. X eksi 3'ten büyük, 5'ten küçük olduğuna göre 3 eksi x ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır?
Arkadaşlar şöyle 3 eksi x'te yazabileceğimiz en büyük negatif sayı olması lazım ki burası fark en büyük olsun. O zaman 3 eksi yazabileceğimiz x değeri ne var en büyük? Burada eksi 2 ile 4 aralığında eksi 2 yazabiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu da neye karşılık gelir? 5'e. Değil mi? 3 artı 2'den 5 çıkar. Evet. Bir torbada 9 siyah, 11 mavi, 13 kırmızı bilye vardır. Bu torbadan en az kaç bilye alınırsa alınan bilyelerden 3'ü kesinlikle farklı renkte olur. Şansımız yaver giderse arkadaşlar ilk çektiğimizde siyah, sonra mavi, sonra kırmızıyı çeker, 3 kere de işi bitiririz. Ama bunun garantisi yok tabi. Biz hep en kötüyü düşünerek yola çıkacağız. Kötü kader deyip önce 13 tane kırmızıyı çekeceğiz. Şimdi elimizde bir tane kırmızı renkler var. Sonra yine kötü kader deyip 11 tane maviyi çekeceğiz. Elimizde kırmızının yanında bir de mavi oldu. Bundan sonra ne çekersek çekelim siyah gelecek. Bir de siyah çekmiş olduk. Bunların toplamı ne yapar arkadaşlar? 25. En kötü ihtimalle bundan daha kötüsü yok. 25 tane çektiğimizde elimizde 3 renk bilye olur. Olduğuna göre A artı B bölü B oranı kaçtır? Birbirinin cinsinden bunları yazmaya çalışırsak arkadaşlar soruyu daha rahat çözeriz. Şurada şu ifadede paydaları eşitlersek ne yapar? AB artı 1 bölü B eşittir 5 mi olur? Buradan B'yi alırsak yer değiştirirler. Öyle değil mi? AB artı 1 bölü 5 oldu. Şuradan da A'yı alalım arkadaşlar. Önce payda eşitleyelim. 1 artı AB bölü A. Değil mi? A ile çarptık. Eşittir 15. Buradan A'da neye eşit olur arkadaşlar? AB artı 1 bölü 5 mi oldu?
Pardon, burada 15 vardı. 15 oldu. Şimdi işlemimizi yapabiliriz arkadaşlar. A bölü B artı B bölü B şeklinde yazdığımda burası zaten 1 olur. A artı A bölü B artı 1'i bulmamız lazım. A yazalım. AB artı 1 bölü 15. B'yi yazalım bölü AB artı 1 bölü 5 artı 1 eşittir diyelim. Bunlar gitti. 15 ile 5 sadeleştirdik. 3. Ne oldu? 1 bölü 3 artı 1. Bu da ne yapar? 3 kere 1 3, 1 daha 4. 4 bölü 3 çıkar. Demek ki aradığımız cevap E'de bulunan 4 bölü 3'müş arkadaşlar. Levent'in okuduğu bir kitabın sayfa numaraları birden başlamaktadır ve tüm sayfalar numaralandırılırken 36 tane 4 rakamı kullanılmıştır. Buna göre Levent'in okuduğu bu kitabın sayfa sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şöyle yazalım arkadaşlar. 04'ten 94'e kadar kaç tane var? Şimdi burada önemli olan 4 rakamı dediği için 44 biraz sıkıntılı. Bunu aradan atıyorum. Dolayısıyla burada 9 tane 4 oldu. Sonra 40'tan 49'a kadar arkadaşlar kaç tane vardır? Arada 44 olacak, unutmayın. Bu da 11 tanedir. Şimdilik toplam 20 tane 4 oldu. Sonra 104'ten 3 basamağa geçtik. 104'ten 194'e kadar, değil mi? Burada 20 vardı. Burada da 20 tane 4 vardır. Bize neyi sormuş arkadaşlar? 36 tane. Demek ki bunun 4 tanesini atacağız. 194 gitti. Bu gitti. 184 gitti. 174 gitti. Bir de 164 gitti. Bunları çıkardık arkadaşlar. Demek ki bizim sayfa sayımız arkadaşlar 154 ile 163 arasında olabilir. 154'e kadar tam 36 tane 4 kullanmış olduk. Değil mi? 164 olursa bu 164 olursa o zaman 37 olur. İşimiz olmaz. Bizim limitler bu. 154 ile 163 arasında bir sayfa olacak. Bize neyi sormuş? Olamaz demiş arkadaşlar. Demek ki bizimki 165 olamaz.
Diğer sorumuz şöyleymiş. Aşağıdakilerden hangisi 37 tane ardışık tam sayının toplamı olamaz? Bu 0 olur arkadaşlar. Sıfırı ortadaki sayı kabul ederseniz 18'e 18 olur. Bunu karşılar. 370'i 37'ye bölersek 10 çıkar. Bu olur. 185'i 37'ye bölersek, yani 185 37'nin yarısı. Bu da 10, 370'te 10 kereydi. 185'te 5 kere olur. Bu da olur. 3737'ye bölerseniz 100 keredir. Bu da olur. Demek ki 770 olamaz. Bir üslü ifade olduğuna göre 2 üzeri a ifadesinin eşiti kaçtır arkadaşlar? Şimdi yazalım. Şöyle payda a'dan kurtaralım. Her iki tarafında a üssünü alalım. Her iki tarafa da aynı işlemi yaparsak biliyorsunuz eşitlik bozulmaz. Buradaki a ile buradaki a gitti. O zaman ne oldu? 18 üzeri a çarpı 18 üzeri eksi 1 eşittir 9 üzeri a oldu. 18 üzeri a'yı da parçalayıp yazabilir miyim? Yazarım arkadaşlar. Değil mi? İstediğim gibi yazarım. 18, 9 ile 2'nin çarpımı ya. 9 üzeri a çarpı 2 üzeri a yazarım. Eşittir. 9 üzeri a. Bu 18 üzeri eksi 1'de karşıya geçerim. 18 olarak geçti. 9 üzeri a ile 9 üzeri a birbirini götürdü. Bize 2 üzeri a ifadesini sormuştu. O da 18'e eşittir. Böylece basitçe bulmuş olduk arkadaşlar. Bu bölümdeki sorularımız bitmiş arkadaşlar. 9. sınıfın diğer sorularını diğer videomuzda çözeceğiz. Diğer yarışmaların 9. sınıf ve hazırlık sınıfı sorularını da çözebilirsiniz. Onlar da size yardımcı olur.